Alize'den merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Alize Superlana Maxi ipliğimizde bir hırka ördük. Balık sırtı desen kullandık hırkamızda. Şiş örgüsü bir hırka. Buna verev desen de diyebilirsiniz. Yine böyle kollar yana doğru ilmek atılarak örüldü. Ayrıyeten bir kol dikişi yok. Tabii bu tekniğe de çok yakıştı. Alize Superlana Maxi ipliğimiz kalın bir iplik ve kolay örülebilen, hızlı örülebilen bir iplik. Yünlü. Burada da tabii tekniği çok etkili gösterdi. Çünkü bükümü, böyle hacmi çok yakıştı tekniğimize. Bir de süveter yaptık arkadaşlar böyle. Arzu edenler de süveter yapabilirler bu teknikle. Evet, Alize Superlana Maxi ipliğimizin oldukça zengin bir renk çeşidi var. Evet arkadaşlar, teknik bölüme geçerek hemen bu hırkamızı ve süveterimizi nasıl yapacağımızı sizlerle birlikte örelim.
Evet arkadaşlar, Alize Superlana Maxi ipliğimizle örmüş olduğumuz bu balık sırtı verev örgü desenini sizlerle birlikte öreceğiz. Bu hırka için arkadaşlar biz 8 yumak Alize Superlana Maxi kullandık. Bu 38-36 beden olabilecek bedende bir hırka. Sizler kendinize göre şu eninizi ölçüyorsunuz kendinize olan bir hırkadan. O ölçü sayısında kaç ilmek gerekiyorsa o kadar başlayarak ölçerek devam ediyorsunuz. Şimdi süveteri de göstereyim. Evet, yine Alize Superlana Maxi ipliğimizle örmüş olduğumuz aynı örneğin süveterini gösteriyorum. Bunun için de 5 yumak Alize Superlana Maxi kullandık arkadaşlar. Süveteri 12 numaralı şiş ile ördük. Evet arkadaşlar, süveteri şöyle önden başlıyoruz. Hiç kol kesme yok. Yakayı ortadan kesiyoruz. Arkaya dönüyoruz. Bakın omuzlarda da dikiş yok. Arkaya dönüyoruz. İlmeklerimizi atıyoruz. Sonra buradan aynı şekilde arkayı devam edip burada bitiriyoruz. Yani tek parçada biten bir süveter arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 10 milimlik şiş kullanıyoruz hırkada. Hırkada daha sonra kollara geçince hiçbir dikiş yok. İki yana ilmek atacağız. O yüzden burada misinalı 10 numaralı şişe geçmelisiniz. Buradan sonrası misina ile örmelisiniz. Buraya kadar böyle 10 numara ile örebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 37 ilmek şişimize başlayarak şu ön parçayı göstereceğim size. Nasıl öreceğiz, nasıl örneğimiz. Evet, 37 ilmek başladık arkadaşlar. Şöyle ipliğimizi bağlayarak bir sıra ters öreceğiz şimdi. Bir sıra ters örgü ile bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Böyle. Ters örgü.
Evet, bir sıra ters örgümüzü ördük arkadaşlar. Şimdi çaprazlamaya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bir sıra ters ördük. Şimdi bütün ilmeklerimizi sola doğru çaprazlıyoruz. Burada şöyle yapıyoruz. Şöyle birinci ilmeğimi çıkarıyorum. İkinci ilmeğimi takıyorum. Birinci ilmeğimi de böyle çekerek şimdi düz örüyorum. 1, 2. Çaprazladım sola doğru. Hep bu şekilde ilmekleri çaprazlıyoruz. 1, 2. Gevşek yapalım, rahat görünsün, sıkı olmasın, bu önemli. Yine böyle ilmekleri yer değiştirerek çaprazlıyoruz sola doğru. Şöyle. Evet, önce arkadakini örüyorum, sonra öndekini örüyorum. Şöyle ikinciye batayım. Şunu alayım. Arkadakini örüp öndekini örelim. Şöyle daha kolay yapabilirsiniz. İkinciye batırıyorum, çıkarıyorum, bunu alıyorum. Arkadakini örüp öndekini örüyorum. İkinciden alıyorum. Birinciyi çıkarıp sol şişimi alıyorum. Arkadakini örüp düz örgü ön. Bütün ilmekleri bakın böyle sola doğru çaprazlıyoruz. Evet, şimdi son ilmekteyiz. Son ilmeği düz örüyoruz. Bütün ilmekleri sola doğru çaprazladık. İlmeklerimiz üstte, sola doğru olanlar. Evet arkadaşlar, şimdi ters taraftayız. Ters tarafta aynı yaptığımız alma işlemini, ilmek alma işlemini bu sefer sağa doğru yapıyoruz. Ama terste olduğumuz için. Yani şöyle geçiriyorum, yer değiştiriyorum, ters örüyorum. 1, 2. Yine ikinciye geçiriyorum. Birinciyi sola alıyorum. Ters örüyorum, ters örüyorum. Bakın burada da ikinciyi alıyorum. Sonra yer değiştiriyorum. Önce ikinci, sonra birinci. Bakın şu iki ilmeğin önce ikincisini çıkarıyorum. Birinciyi sol şişime geçiriyorum. Önce ikinciyi, sonra birinci. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, eliniz alıştığında oldukça hızlı yapabileceğiniz bir örnek. Şöyle ilmekleri arkada da yani çaprazlıyoruz ama ters örgü örüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi ikinci ilmeği alıyoruz. Birinci ilmeği bu tarafa. Aslında önden sağa doğru, tersten sola doğru çaprazlamış oluyoruz. Şöyle. Önde yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Çaprazlamayı sadece ters örgüyle örüyoruz arkayı. Kolay bir örnek. Gevşek örmemiz önemli. Böyle örneğin etkili olması için. Örnek gevşek örülmeli ki böyle ilmekler iri iri dursun. Sıkışırsa güzel durmaz, etkili durmaz. Şimdi son kalan ilmeğimi de ters örüyorum. Yine bakın önden şöyle bakalım. Sola doğru ilmekler böyle çaprazlanıyor. Sağa doğru yapacağımızı da ne yapacağız bu sefer? Sağ tarafa doğru üst ilmek sağda kalacak. Tam tersini yapacağız. Bu işlemi bu tarafa yaptık, bir de bu tarafa yapacağız. Tam tersini. Şimdi burada ilk iki ilmeğimizi yine arkadan alıyorum. İkinciyi, birinciyi çaprazlıyorum. Bunu düz örüyorum. Yani düz ve arkada ters ile hep aynı dönüşümü yaparak örneği tamamlıyoruz. Önce ikinciyi, şöyle, sonra birinciyi. Örneği öğrendik. İkinciyi, sonra birinciyi. Bakın. Böyle. Terste yine aynısını. Yani ön ve arkayı gösterdim. Bu ön ve arkanın hep dönüşümünden örnek oluşacak. Şimdi örneği öğrendik. Bu tarafı yaptık. Bu tarafı da dediğim gibi sola bindirdiğim şeyleri bu sefer sağ tarafa bindireceksiniz örneği. Bu ilmek sağ tarafa olacak. Üstteki sağ tarafa olacak. Evet arkadaşlar, şimdi bunu kola kadar örüyoruz. Ölçülerini zaten şablondan görürsünüz. Evet arkadaşlar, şimdi 45 sıra öreceksiniz. 45 sıra, 46 olur. İplik bu tarafta kalırsa hemen ipi buraya getireceksiniz. Bir sıra daha örersiniz. Yani şimdi onu bilemiyorum 45'te 46'da nerede kalacağını. Diyelim 45'te ipliğiniz burada. Bir sıra gelip buraya, şuraya ilmek atacağız. 60 ilmek atarak burada kolu çıkacağız dışa. Burada misinalı şişe geçebilirsiniz ama şişinizi sıkıştırırsanız da iki şişle de örebilirsiniz. Buradan devam edeceğiz. Yakayı keseceğiz. Sonra bakın kolda şey yok, dikiş yok omuzda. Omuzdan arkaya döneceğiz.
Arka enseyi açacağız. Arka ensede ilmek çıkartacağız. Buradan arkadan kollar yine burada bitecek. Buradan devam edeceğiz. Aşağıya doğru ve aşağıda bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar örneğimiz bu şekilde devam edecek. Gevşek gevşek örerek şuraya geldiniz. Sıra sayısını söyledim. Şimdi 60 ilmek kol için bu tarafa doğru atıyorsunuz. Şöyle 60 ilmeği 2, 3, 4, 5 böyle devam ediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sizler 60 ilmek buraya atacaksınız. Ben 10 tane atıyorum. Neden? Çabuk gideyim geleyim şurayı size göstereyim diye. Yoksa 60 tane ilmeği örüp geri dönmem çok zaman alır. Burada geri dönüyorum. Şimdi bu başladığım ilmeğin, attığım ilmeğin, yani siz 60 tane attığınız ilmeği ben 10 tane attım. Ters öreceğiz. Önce başlangıcımız tersti biliyorsunuz. O 10 tane ilmeği siz ters, ben ters örüyorum, siz 60 tane ilmeği ters öreceksiniz. Evet, şöyle devam ediyorum. Siz 60 ilmeği böyle ters örerek şuraya geldiniz. Burada aynı şekilde nasıl devam ediyorduk? Burada bu taraftaki örneğe dahil ilmekler. Bunu bir tane ters örüyoruz. Ters örüyoruz. Şimdi başlıyoruz çaprazlamaya. Yine ikinciyi alıyorum. Birinciyi sol şişime alıyorum. İkinciyi alarak böyle örmeye başladım. Yine aynı. Zaten bunu göstermiştim. Böyle ikinciden böyle örüyoruz. Şimdi bu anlaşıldı. Şöyle dönüyoruz. Bakın. Burada zaten hata yapma şansınız yok artık bu 60 ilmeğe geçerken. Normal buradan gelirken çaprazlaya çaprazlaya örmeyi gösterdim. Buradaki bu 60 tane ilmeğe aynı şekilde sola devam ediyorsunuz. Örneği sola doğru yapmaya devam ediyorsunuz. Bu kadar. 17 sıra şöyle tersten tersten şunları sayarak 17 tane örünce şu yaka kesmeye geliyoruz. Yaka kesmeye geleceksiniz. Örneği böyle devam edeceksiniz. Şimdi arkadaşlar 17-18 sıra örerek yakayı keseceğiz burada. Şimdi o zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Ben burayı ilmek atmayı gösterdim size. Böyle devam edeyim sıra sonuna kadar. Sıra sonunda da yaka kesmeyi göstereyim. Ama siz öreceksiniz. Verdiğim sıra sayısı kadar öreceksiniz arkadan. Ondan sonra yakayı keseceksiniz.
Ben şimdi tekrar tabii kolu ve buraya kadar örülmesi gerekiyor yakayı göstermek için ama önemli olan yakayı kaç tane keseceğimizi göstermek. Evet, yine en sonda da iki ilmeğimi böyle çaprazlayarak burayı bitiriyorum. Şimdi şuradayım. Şimdi ben şu parça üzerinde size her şeyi anlatmaya çalışıyorum. İlmeklerimi attım. Tersle geldim. Attığım ilmek kadar 60 ilmek ters ördüm. Sonra örneğime devam ettim. Şimdi buradan burada şimdi 18 sıra örünce yakayı keseceğiz. Siz burada olduğumu kabul edin. Ben burada yaka kesmeyi göstereyim size. 8 ilmek kapatıyoruz. 2 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ilmek kapattık. Siz başka türlü kesiyorsanız o şekilde kesersiniz. 8 ilmek kapattık. Yine örneğe devam ediyoruz. Böyle devam ediyoruz. Hem de koldaki attığınız ilmeklere nasıl devam edeceğinizi burada görmüş olursunuz. Siz 60 tane attınız. Ben 10 tane attım. Yoksa 60 tane atsak çok uzun sürerdi bu. Şunu da göstereyim. Bakın burada zaten hiçbir şey çaprazlanmadı. Ters örerek 60 ilmeği geldik. Şimdi burada zaten ne gerekiyorsa aynı şekilde çaprazlamaya devam edeceksiniz. Yani aynı ne yapıyorsak aynı geçiyorsunuz bu 60 tane kol ilmeğine. Çaprazlayarak aynı yöne geçiyorsunuz. Hani bedenden kola geçemedim falan diye bir sıkıntı yok. Böyle aynı örneklerle geçiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bakın. Buradan geçişi gördük. Yakayı kestik. Şimdi yakayı nasıl keseceğiz? 8 ilmek kestik. Siz örerek geleceksiniz. 4 ilmek daha keseceksiniz. Aynı bu 8 kestiğim gibi 4 tane keseceksiniz. Yine öreceksiniz, yine geleceksiniz. Arkada kesme yok. Evet arkadaşlar, şimdi yakayı kesmeyi söylüyorum. Burayı gösterdim. Böyle devam ediyorsunuz. Örerek geldiniz. 8 tane ilmeği kapattık. Örüyorsunuz. Arkada geliyorsunuz. Hiç kesme yok. 4 tane daha kapatıyorsunuz. Aynı bunun gibi gösterdim. Gidiyorsunuz, gene geri geliyorsunuz. 2 tane daha kapatıyorsunuz. 8, 4, 2. Burada da 3 sıra örüyorsunuz arkadaşlar. Gidip dönüp gidiyorsunuz. 3 sıra şurada düz örüyorsunuz. Yani hiçbir şey yapmadan böyle düz örüyorsunuz şurada.
Şimdi bu taraf bitti, sol taraf. Gelelim sağ tarafa. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bu tarafa. Hani buradaki yön farkını sola sağ çaprazlamayı göstereyim. Yine aynı ilmek sayısını başladık. Bir sıra ters ördük geldik. Burada şöyle yapıyoruz. Biraz önce böyle almıştım. Şimdi bunu öne alıyoruz. Şu şekilde. Düz örüyorum, düz örüyorum. Yani şimdi şöyle yapıyoruz. Bunu arkaya atıp bunu öne alıyoruz. Şimdi yönümüz değişti. Burada ne oluyor? Şimdi tekrar göstereyim şöyle. Birinciyi arkaya atıyoruz. İkinciyi öne alıyoruz. Böyle örüyoruz. Bakın. Şimdi sağ tarafa yamuldu. Terste de aynı. Evet, son kalan ilmeği de düz örüyoruz. Şimdi sağ tarafa doğru çaprazlamayı gördük. Bunun tersinde de şimdi arkadaşlar yine aynı. Birinciyi arkaya atıyoruz. İkinciyi öne alıyoruz. Yani önde yaptığımızın aynısı aslında ama ters örgüyle örüyoruz. Diğeri gibi ters örgüyle örüyoruz. Sadece çaprazlama önemli. Birinciyi arkaya, ikinciyi öne çaprazlıyoruz. Birinciyi arkaya, ikinciyi öne çaprazlıyoruz. Şimdi bunun da çaprazlamasını öğrendik bence. Bu şekilde her şey devam edecek. Bakın, şimdi bu da sağ tarafa doğru çaprazlama. Evet, hepsini devam ederek bu tarafı da aynı şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Solu gösterdim. Burada da aynı. Buraya gelince 60 ilmek atılıyor. Yakada aynı hareket yapılıyor. Şimdi geldik enseye. Ensedeyiz. Evet arkadaşlar, şimdi sizler şöyle yaptınız. İlmeklerinizi attınız, ördünüz, yakayı kestiniz. 8, 4, 2, 3 sıra düz. Ense için 20 ilmek atıyoruz. Burada bir tane ortada var ama buradan bir ilmek, hani çaprazladığımızda burada bir ilmek boşa geliyor. Bununla birlikte, bu gelen ilmekle birlikte burası 21 oluyor. Ama siz 20 ilmek atacaksınız. Örgüyü örerken bir ilmek buraya kayıp 21 olacak ki 5 tane çaprazlama buraya, 5 çaprazlama buraya yapıyoruz. Yani 10 ilmek buraya, 10 ilmek buraya, 2 2 çünkü bir çaprazlama 2 ilmekle 10 ilmek buraya, 10 ilmek buraya, bir tane ortada kalacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bu tarafı da ördük tabii biz. Şöyle bakın, siz de böyle öreceksiniz. Bu tarafınız da örülmüş olacak. Bu misinalı da böyle şimdi karşıya geçiyoruz. Örneği ama örmeye devam ediyorsunuz. Aynı örnek ne tarafa? Şu tarafa. Öyle örmeye devam ediyorsunuz. Şimdi bunu kesiyoruz ipliği. İkisini birleştireceğiz çünkü. Şöyle şu şişeye bunu bağlıyoruz. Evet, şimdi ikisini çaprazlıyoruz. Buraya bakıyoruz. Bakın böyle kayıyor. Bunun yanında iki tane ilmek varsa artık bu iki ilmek birbiriyle çaprazlanıyor. Evet, şimdi bu birinciyi arkaya alıyorum. Arka şişime. Bunu ön şişime alıyorum. Ters örmeye devam ediyorum. İpliğimi öne alıyorum. Ters örmeye devam ediyorum. Böyle ters örüyorum. 2. Yine buraya geldik. Yine birinciyi arkaya, ikinciyi öne. Şimdi örgüyü tekrar artık göstermeye gerek yok. Böyle siz örneği örüyorsunuz. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar ben sıra sonuna kadar ve geri geleceğim. Bağladığımız yerdeyiz. Şimdi burada yine çaprazlamaya devam ediyoruz. Birinciyi arkaya atıyorum şurada. Burada tabii şeye gerek yok. Ters örmeye gerek yok. Hemen direkt ilmek attığımız, o yüzden bu sıra biraz zorlanabilirsiniz. Şöyle kaçırmadan çaprazlayarak devam edeceğiz. İki ilmeği ördüm. Bunu da hemen çaprazlıyorum. Ters sırası olunca daha kolay çaprazlanıyor tabii. 4, 5 tane çapraz yapacağız. Yani 10 ilmeği öreceğiz. Şimdi ben 1, 2, 3 çapraz yaptım. 5 tane çapraz yapıp 10 tane ilmeği örmüş olayım şimdi ben. Şöyle çaprazlıyorum. Şimdi bu bir tane düzü örüyoruz. 5 tane çaprazlama yaptım. Ortada bir tane düzü ördüm. Şimdi buradaki çaprazlamalarım bu tarafa doğru dönecek. Şimdi bunu öne alıp şunu arkadan alacağım. Sonra bu öne aldığım ilmeği öreceğim.
Yine bunu arkaya alıp önce bunu öreceğim. Şimdi bir sıra ters yapmayınca tabii çaprazlamamız aynı şekilde devam edecek bu tarafa. Bu tarafta bu tarafa devam edecek. Bir tane düz yapmayı gösterdim ortadaki ilmeği. Bu düzü hep koruyacağız. Çaprazlamamızı yapıp bu düz ilmeğe gelince ters öreceğiz. Arkadan gelirken gene çaprazlamamıza devam edeceğiz. Buradan gelince yine bu düz ilmeği bir tane düz öreceğiz. 29 ilmek kol sırası şurada. Pardon. 29 sıra arkadaşlar. Şöyle saydığımızda 29 sıra kol olduğunda yakayı kesiyoruz. Arka ilmekleri atıyoruz. Sonra 29 sıra örüp bu 60 tane attığımız ilmeği kapatıyoruz iki taraftan. Örgüye aynı şekilde aşağı kadar devam ediyoruz. Ön sırası kadar yapıyoruz ve ilmekleri en alttan kapatıyoruz. Hırka bitiyor ve yanlardan dikiyoruz. Dikişimiz şu yanlardan ve kol altından. Evet, burada da 53 tane ilmek çıkartıyoruz. Aynı örneği anlattığım gibi örüyoruz. Ortayı da koruyarak bu şekilde, yani şuradan itibaren örüyoruz. Aşağıdan ilmek çıkartıp böyle örüyoruz. Ve yakayı bitiriyoruz arkadaşlar. Ve şurada da zincir işi yapıyoruz. Kenarına. Evet, şimdi ben size burada zincir işini göstereyim arkadaşlar. Şöyle ipliği yukarı alıyorum. Burada 5 milimlik tığ kullanıyorum. Şöyle ipliğimi uzatıyorum. İplik altta, yukarı çekiyorum. Şöyle uca batıp yukarı böyle gevşek gevşek arada bir tane atlayıp, bakın şunu atlıyorum, şuraya batıyorum. Böyle böyle zincir işi yapıyorsunuz. Bütün hırkanın etrafını. Evet, böyle bütün hırkanın etrafı zincir işi yapılacak arkadaşlar. Buradan da böyle yakaya geçerek hepsini zincir işi yapıyoruz. Peki, keyifli örgüler, görüşmek üzere.